SDGs with IRDC serisinin 8. bölümüne ve aynı zamanda da kulübümüzün bu dönemki son etkinliğinde Atlas Sarrafoğlu ile iklim eylemi üzerine konuşacağız. Ama görüşmeye başlamadan önce ufak bir duyuru da yapmak istiyorum. Eğer sizin de sorunuz olursa chat kısmında bunu belirtirseniz ben de etkinlik sonunda Atlas'a onları ileteceğim. Hoş geldin tekrardan.
Hoş buldum. Merhaba.
Merhaba. Ben öncelikle seni tanımak istiyorum. Yani tabii biz seni çok iyi tanıyoruz ama katılımcılar için de kendini açıklarsan, aldığın ödüllerden bahsedersen çok daha iyi olur.
Tabii ki. Öncelikle herkese merhaba. Ben Atlas Sarrafoğlu. İlk önce 11 yaşımda iklim krizinin ne olduğunu anladım. 8 Mart'tan bu yana Cuma günleri grevler yapıyorum. 2019 8 Mart'tan beri. Bir gün okula giderken Greta Thunberg'in sesini duydum Açık Radyo'dan, Açık Gazete programından. Ve o günden sonra iklim olaylarını takip etmeye başladım. Hem sosyal medyadan hem radyodan hem de konuşmalar dinlemeye, araştırmalar yapmaya, bir şeyler okumaya başladım. Merak etmeye başladım yani. Türkiye'de ilk gençlerin önderliğindeki iklim grevi çağrısını yaptım. İlk çağrımda 700 kişi Bebek Parkı'nda toplandık. 2019'un Ağustos'unda Lozan'da 10 günlük bir iklim aktivisti yaz kampına katıldım ve orada Greta ile birlikte atölyelere, iklim krizinin öğretildiği Nobel ödüllü fizik profesörlerinden dersler aldım. İşte XR Roger Hallam, yani Extinction Rebellion, XR bir iklim hareketi küreselde. Daha çok gençlerin, daha çok büyüklerin olduğu bir hareket. Onun kurucusu Roger Hallam'dan sivil itaatsizlik dinledim. Lozan'da işte 4500 kişilik bir greve katıldım. Ve 2019'un ilerleyen zamanlarında kışında Madrid'de COP25'e katıldım. Bu kez grevimizde yarım milyon kişi vardı. Yani 500 bin kişi bir yürüyüş grevi yaptık. Türkiye'de şu anda Youth for Climate Turkey iklim hareketinde aktif olarak çalışıyorum. Aynı zamanda iklim krizinden dolayı dünyada batacak ilk ada ülkesi Tuvalu için uluslararası Saving Tuvalu kampanyasında görev alıyorum. Pandemiden dolayı şimdilik belki sokaklarda değiliz ama küresel olarak dayanışma içinde çalışabileceğimiz bir platform oluşturduk ve birbirimize haberdar olabiliyoruz, birlikte bir şeyler yapabiliyoruz. Son 1,5 senedir küresel iklim hareketinde tanıştığım aktivistlerle İklim Kuşağı Konuşuyor adında bir röportaj serisi hazırlıyorum ve Yeşil Gazete'de yayınlanıyor. Bu Açık Radyo'da röportajları ve ayrıca krize çözüm amacıyla çalışan insanlarla yaptığım sesli röportajları hazırlıyorum, sunuyorum. Yani kendi radyo programım var aslında.
GQ dergisinde Gezegen B Yok isimli bir köşem var. Bugüne kadar okullarda ve panellerde iklim krizini anlattım. Karar vericilerle görüşüyorum. İklim krizinin eğitime dahil edilmesi için Milli Eğitim Bakanı ile görüştüm. Paris Antlaşması için Tarım ve Orman Bakanı ile görüştüm. Ayrıca çeşitli parti başkanlarıyla görüştüm. İklim kuşağının taleplerini iletmek amacıyla görüştüm. Elimden geldiğince yetkililere iklim krizinin ne olduğunu ve buna bir kriz gibi davranılması gerektiğini anlatmaya çalışıyorum aslında ben.
Hem yaptığın etkinlikler, eylemler için hem de cevabın için teşekkürler. Konumuza geçiyorum ben yavaş yavaş. Hepimizin bildiği üzere son yıllarda, özellikle son 20 yılda sıcaklık rekorları kırılıyor ve sera gazı emisyonlarında katlanarak artışlar oluyor. Bunun bize gösterdiği durum ne? Yani bu bize nelerin göstergesi?
Hı hı. Bu bence karar vericilerin çocukları sevmediğini gösteriyor. Yani çocukları, gençleri umursamadığını, bir dahaki kuşağı umursamadığını gösteriyor. Bu bence ekonominin, ekolojinin üstünde tutulduğunu gösteriyor. Bu bence iklim adaletsizliğine susulmaması gerektiğini gösteriyor. Aslında her şey bir döngünün parçası ve sonsuz zannettiğimiz o hunharca sömürdüğümüz kaynakların hepsinin bir sonu olduğunu anlamamız gerekiyor. Denizlerin, suyun, havanın, gıdanın, fosil yakıtların içinde bulunduğumuz aslında en çok yaktığımız antroposen çağının en büyük suçlusuyuz. Aslında bunları çıkaran insanlara da suçlu diyebiliriz. Sanayi devriminden bu yana atmosferdeki karbon parçacıkları, yani ppm dediğimiz karbon parçacıklarının miktarı fosil yakıt kullanımından dolayı sizin de söylediğiniz gibi katlanarak artıyor. Deniz suları ısınıyor. Bunun sonucunda buzlar eriyor, buzullar eriyor, mercanlar beyazlıyor, ekolojiler devrilme noktalarına yaklaşıyor. Yani artık yaşamaya devam edemeyecek noktalara yaklaşıyoruz. Atmosfere salabileceğimiz karbon miktarları ortalama 7 yıl içinde tükenecek. Sonrasında iklim krizi dönülmez bir yıkımla hızlanacak. Bunu ben demiyorum aslında, bilim insanları söylüyor. Yani bilim bize aslında ne yapmamız gerektiğini söylüyor ama insanların ne yapacağı bütün dünyadaki canlıların geleceğini etkileyecek. En kötüsü de karbon ayak izi büyük olan ülkelerin karbon ayak izi küçük, yani iklim krizine en az katkıda bulunan, fosil yakıtı en az yakan ülkelere iklim krizinin etkilerini daha ağır yaşatıyor olması, hissettiriyor olması. İklim adaletsizliği yani. Bununla birlikte iklim adaletsizliği geliyor ve daha birçok etkisi var bunda. Yani iklim mültecileri ve savaşlar, kuraklık, sellere karşı çaresiz bırakıyor insanları ve bu ülkelerde yaşayan bütün canlıları aslında, dünyada yaşayan bütün canlıları. İklim adaleti aslında günümüzün en büyük krizlerinden biri olma durumunda.
Teşekkürler. Diğer bir sorum da hepimiz iklim değişikliğinin insanların ve sorumsuzluklarından ve özellikle üst kuşakların sorumsuzluğundan kaynaklandığını biliyoruz ama belirli bir kesim de var ki onlar da bunun gayet olağan bir durum olduğunu, çeşitli yüzyıllarda bu tarz iklim değişikliklerinin gerçekleştiğini söylüyor. Sen bu konu hakkında neler söylemek istersin?
Aslında bir önceki soruya verdiğim cevabı burada belki biraz açabilirim. Doğal olan bir şey değil. Çünkü dünya tarihindeki sıcaklık artışlarına baktığınız zaman kısa süreli bir döngü içinde oluyor. Ama bu kez atmosferde karbon parçacıkları gittikçe yükseliyor ve ısıtma daha da hızlı ilerliyor. Bunun sebebinde de bilim insanlarının söylediği gibi fosil yakıtlar olduğunu biliyoruz bunun sebebinin. Aynı zamanda hayvancılık gibi büyük yıkıcı sektörlerden dolayı ekosistemler tahrip ediliyor. Yani mesela bir örnek vermem gerekirse son 10 yılda 10 milyon futbol sahası büyüklüğünde yer Amazon yağmur ormanlarında katledildi. Ormansızlaştırma biliyorsunuz ki zaten kötü bir şey. Bence bunun inkar etmek meselesi yanlış bir mesele. Ben ülkemizde iklim inkarcısı zaten olduğunu düşünmüyorum. Geçtiğimiz sene içinde yanlış hatırlamıyorsam bir rapor yayınlanmıştı. Türkiye'nin 4'te 3'ü iklim krizini kabul ediyor. Var olduğunu kabul ediyor diye hatırlıyorum. Ama tabii bunu bilmek veya bunun için harekete geçmek, bir şeyler yapmak, çabalamak, iki konu arasında çok fark var. Sessiz kaldıkça oturduğumuz yerden maalesef iklim krizini ne bitirebiliyoruz ne çözebiliyoruz. O yüzden karar alıcılara baskı yapmamız gerektiğini düşünüyorum ben.
Sen de bu soruda dedin ki cevapta sessiz kalmamamız gerekiyor ve tepki göstersek de onları eyleme dökmezsek ve bir etkisi olmuyor dedin.
Hı hı.
Biz de görüyoruz ki iklim farkındalığı Türkiye'de de var ama eyleme dökenler daha çok senin gibi gençlerden oluşuyor. Bu tüm yükü neden gençler sırtlıyor? Ben bunu senin ağzından da duymak isterim.
Aslında bütün yükü biz üstlenmek istemiyoruz ama bizim gördüğümüzü görmeyenlere karşı bir mücadele içindeyiz. Aslında bana kalırsa taşınamayacak yük dünyanın üzerine bindirilmiş durumda. Sistem değişikliği gerektiğini, işte böyle gelmiş böyle geçer mantığıyla yaşanamayacağını gösteriyoruz. Bir de biz bilimi dinliyoruz. Sosyal medyada takip ettiğimiz veya gerçek hayatta danıştığımız bilim insanları var. Konuyla ilgili bir rapor paylaşıldığı zaman küresel olarak bu rapor üzerinde çalışıyoruz. Ne yapılması, neler eklenmesi, neler konuşulması, nasıl dağıtılması, nasıl duyurulması gerektiği gibi daha birçok konuyu çalışıyoruz, belirliyoruz bu gibi konuları.
Aslında Greta yapmaya başladığı grevlerde bence büyük bir hareket başlattı. Gençler iklim krizini anladı ve bu krizi işaret etmek için dünyanın dört bir yanından iletişime geçmeye başladılar. Bizim mesajlaşma platformlarında kocaman bir iletişim ağımız var şu anda. Mesela Amazon yağmur ormanlarından Samela benim arkadaşım. Orada yaşanan sorunları iyi biliyorum. Ya da Namibya'da yapılması planlanan dünyanın en büyük boru hattının geçeceği Kavango Deltası'nın ne kadar şahane bir ekosistem olduğunu biliyorum. Çünkü Namibyalı iklim aktivistleri arkadaşlarım oraya gidip bana videoları, sosyal medyaya videolarını paylaştılar. Ben de bunu gördüm. Yani bizler arkadaş olduk ve birbirimizin sorunlarını görüyoruz. Yerel sorunlara da dikkat çektiğimiz kadar dünyanın bir diğer ucundaki arkadaşlarımın hakları için dayanışma içinde olmak beni iyi hissettiriyor. Biz gençler aslında bize bırakılacak olan mirastan memnun değiliz. Sanayi devriminden beri kaynakları sorumsuzca tüketen, sömüren insanlar ve son 30 yılda iklim krizine sebep olduklarını bile bile fosil yakıtları çıkarmaya, yakmaya devam eden şirketleri, parayı yaşamların üzerinde tutan karar vericiler var karşımızda. İşimiz çok zor. Çünkü sistemin çarklarını bugüne kadar çeviren büyük oyuncuların yaptıklarını protesto ediyoruz aslında biz.
Biz gençler olarak bize bırakılan mirastan memnun değiliz dedim. Ben de kesinlikle katılıyorum bu dediğine. Ben bayağı önemli bir cümleydi. Tabii Greta'ya değinmişken oradan devam etmek istiyorum. İklim farkındalığı dünyada aslında Greta ile birlikte 2018'de başladı. Ve gençler, senin gibi gençler de hala bunu sürdürüyor.
Hı hı.
Siz ne gibi etkinlikler yapıyorsunuz ve farkındalık yarattığını Türkiye için özellikle düşünüyor musun?
Aslında yaptığımız her şeyin bir fark yarattığını söyleyerek başlamak istiyorum. Ne kadar küçük olursa olsun belki şu anda göremeyiz sonuçlarını. Çünkü sistem değişikliği kısa sürede çok görülebilen bir şey değil. Ama benim iklim krizini anlattığım bir çocuk yarın hakları savunmayı bilen bir birey olarak çıktığı zaman karşıya ve bir şeyler anlatmaya, bir şeyleri değiştirmeye başladığı zaman aslında ben sisteme pozitif bir katkıda bulunmuş oluyorum. Üstelik bunu Greta sayesinde birleştirdiğimiz iklim hareketi platformlarında organize olarak yaptığımızda etkilerinin daha hızlı ve daha büyük olacağını düşünüyorum. Son 3 senede artık sayısını bilemediğim toplantıya, zirveye, panele katıldım. Okul çocuklarıyla konuştum. Hepimiz bu kadar etkili çalışmasak da yaydığımız bilgi eninde sonunda bir yere ulaşacaktır diye düşünüyoruz. Bugün iklim krizi daha çok konuşuluyor. Greta ve onun gibi aktivistlerin sesleri duyuluyor. Taleplerimiz belli. Fosil yakıtların toprağın altına tutulması, bırakılması ve bilimin dinlenmesi.
Böylelikle 1,5 dereceyle sınırlayabileceğimiz ısıtmayla birlikte iklim adaletini de sağlamış olacağız. Bugün iklim krizinin en büyük ve en çok etkilenen bölgeler ve topluluklara baktığımızda yaşanan felaketler zaten yaşamları, hayatları almaya devam ediyor, almaya yetiyor. Şu anda 1.2 derecelik bir ısıtmayız ve 100 yılın sonuna kadar bu şekilde yaşamaya devam edersek 4 derecelik bir ısıtma ile birlikte karşı karşıya kalacağız. Bunun ne olduğunu aslında size bir kısaca anlatmak istiyorum. Denizler ve sular altında kalan ülkeler olacak. Göçe zorlanan kitleler olacak. Mesela bozkıra dönmüş Amazon yağmur ormanları olacak. İçinde hayat olmayan denizler, sıcaklıktan yaşanamayan bölgeler, buzulsuz kutuplar, nesli tükenmiş hayvanlar, canlılar ve büyük bir ihtimalle de canlılar derken insanlar da buna kapsanıyor. Bunun içinde insanlar da var. Yani nesli az kalmış insanlar. Biz de bu yüzden karar vericilerle yüz yüze konuşuyoruz, taleplerimizi iletiyoruz, imza kampanyaları hazırlıyoruz, grevler yapıyoruz. Pandemi çok kısıtladı belki bizi ama yaratıcı olmaya devam ediyoruz. Mesela Türkiye'nin ilk dijital iklim grevini, ilk dijital grevini biz gençler iklim grevimizde gerçekleştirdik. Küreselde gerçekleştirdiğimiz en yaratıcı <laughs> online eylemlerden bir tanesini size örnek vermek istiyorum. Geçtiğimiz aylarda Standard Chartered Bank fosil yakıt yapmaya, fosil yakıtları yatırımlarına devam etmesine protesto etmek amacıyla online yapılan bir basın açıklamasına farklı ülkelerden 12 aktivist basın gibi sızdık ve sorulması gereken asıl gerçek soruları sorduk. Bizi susturmaya çalıştılar. Biliyorsunuzdur belki geçtiğimiz hafta Shell iklim krizine katkısı ispatlandığından dolayı emisyonların %45'ini kesmek zorunda bırakıldı. Bu dava iklim aktivistleri tarafından açılmıştı. Belki tam istediğimiz sonuca ulaşamadık ama oturduğumuz yerden bekleyerek krizi çözemeyeceğiz. Eyleme ve hak aramaya devam etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Çok basit bir şekilde sen bu cümleleri kursan da dünyanın geleceğini etkileyen, ileride insanların çocuklarını ve torunlarına yaşanabilir bir dünya bırakmak için eylemler yapıyorsun ve umarım insanlar da bunun farkına bir gün varır.
Hı hı.
Tabii farkındalık dedik, farkındalık artıyor dedik ama insanlara ne gibi önlemler alıyorsun denildiğinde ışıkları kapatıyorum, suları çok açık tutmuyorum tarzı cevaplar geliyor. Ama baktığımızda da sera gazı emisyonlarının büyük bir çoğunluğu fabrika gibi yerlerden salınıyor dünyaya.
Hı.
İnsanların ışığı çok açık tutmaması veya suları tasarruflu kullanması yeterli mi sence bu konuda? Dünyanın geleceğini kurtarmak için.
Hı hı. Her ne kadar aslında bireysel çabalar göstersek de, değeri çok büyük olsa da küresel ısıtma gibi insanlığın karşı karşıya olduğu en büyük varoluşsal krizi çözmeye bir yeterliliği yok. Fosil yakıtların bugün hemen şimdi toprağın altında bırakılması lazım. Bu gibi bir krizi çözebilmek için. Plastik kullanımı elbette çok büyük bir sorun ama aslında fosil yakıtları kullanmayı durdurduğumuzda plastik sorunu da ortadan kalkacak. Daha doğal yaşamaya başlayacağız. İçinde bulunduğumuz sistem zaten yanlış. O yüzden elbette kişisel değişimlerde büyük değişime yaratıyor olacağız. Ama dediğim gibi önce hedeflerimiz büyük sanayiler ve bunların değişmesi. Kimin ne yapması gerektiğini belki söyleyemeyiz ama herkesin şartları farklı tabii ki. Ama bana göre yapılabilecek en büyük değişim hayvana dayalı olmayan bir beslenme türüne geçmek. Dünyanın alanlarının %83'ü hayvancılık için kullanılıyor. Yani tüketici eğer et kullanımında et talep etmezse bu sanayiye de sanayiye yansıyor. Talep düştüğünde et üretimi de yavaşlıyor. Bu elbette yapabileceğimiz en büyük değişim. Havacılık sektöründe de aynı şey geçerli. Kısa mesafelerde uçakla seyahat etmek yerine trenle gittiğinizde sektöre de etkide bulunmuş oluyorsunuz. Ama bu etkileri yaratabilmek için gerçekten kitlesel hareketlere ihtiyaç var. Geri dönüşüme gelince şunun altını çizmek istiyorum. Geri dönüşümden önce mutlaka tüketimi azaltmamız gerekiyor. Gerekli olmayan hiçbir şeyi almamak, ambalajlı ürün almamaya dikkat etmek önemli. Çöpe giden gıdalar, bu dünya üzerindeki açlıkla savaşan herkesin karnını doyurabileceğimizi bilmek bence harekete geçmek için bir başlangıç olabilir. Bu yüzden yapabileceğimiz en doğru şey iklim krizini çevremize elimizden geldiğince anlatmak.
Peki, teşekkürler. Biraz da Türkiye'ye gelmek istiyorum. İleride, önümüzdeki yıllarda Türkiye'de iklim krizinin boyutları nasıl olacak? Ne gibi felaketlerle karşılaşacağız? Bu konu hakkında ne demek istersin?
Aslında ben şu anda 14 yaşındayım. 11 yaşımdan beri tüm dünyada olanlarla ilgili korkularım var. Çünkü dünyanın tek bir yerinde kalmıyor bu kriz. Dünyanın etkilerini dünyanın dört bir yanında gösteriyor. Ama özellikle Türkiye'ye bakarsak, şimdi bu soruyu bana soruyorsanız Türkiye ile ilgili tabii ki korkmalıyız. Çünkü haftalardır müsilaj diye bir deniz kirliliği kriziyle karşı karşıyayız şu anda. Aylardır İkizdere'de özel bir şirket o doğayı katlediyor ve tüm karar vericiler buna sessiz kalıyor. Aşırı kuraklık burnumuzun ucunda ve yokmuş gibi davranılıyor. Su politikalarına gereken önemi vermiyoruz. Ülkemiz aslında dünyada su kıtlığını yaşayacak ilk ülkelerden bir tanesi.
Gıda fiyatları bu sebeple yükselmeye devam ediyor ama iklim kriziyle bağlantısı yeterince vurgulanmıyor bunun. Kirleticiler yeterli cezaları almıyor. Yeterli cezaları almaları gerekiyor. Verilmesi gerekiyor. Dereler kuruyor veya pislikten artık hayat barınmıyor orada. Kömürlü termik santraller hala açılmaya devam ediyor. Hala Kanal İstanbul projeleri, fosil yakıt bulduk şenlikleri oluyor. En basit haklarımız elimizden alınmış durumda. Su, gıda, temiz havamız yok. Korkmak bir çare değil, harekete geçmek gerekiyor. Ben yapabildiysem burada hepinizin aslında yapabileceğini düşünüyorum ben.
Biraz da sıfır atık projesine değinmek istiyorum. Senin de hatta bugün onunla ilgili bir Instagram paylaşımını gördüm. Tabii bu tarz projeler Türkiye'de oluyor ama diğer bir taraftan da haberlerde duyduğumuz gibi İngiltere'nin bütün çöplüğünü ülkemize alıyoruz ve Türkiye'yi gözünü para birimi siyasetçiler yüzünden çöplüğe çeviriyoruz.
Hı hı.
Sırf onlar biraz daha kazansın diye. Bu tür Türkiye'nin önlemleri hakkında ne düşünüyorsun? Herhangi bir geçerlilikleri var mı yoksa sadece şov amaçlı yapılan önlemler mi?
Aslında bu çok sık gördüğümüz greenwashing'lerden bir tanesi, yani yeşil badana. Bir şey yapıyormuş gibi olmaktan mutluluk duyanların kullandıkları bir çeşit göz boyama tekniği aslında. Bir göz boyama metodu. Türkiye, Avrupa Birliği ve İngiltere'nin çöp bahçesi oldu Türkiye. Döngüsel ekonomiye girmeden bu çöpler yıkılıyor, işte gömülüyor, denizlere dökülüyor, tamamen zarar veriyor. Bu çöpler karşılığında para alındığı için ithal ediliyor. Yani ekolojimiz, haklarımız para karşılığı satılıyor. Bu şekilde.
Peki, teşekkürler. Bir de Paris Anlaşması var. Tam sayıyı bilmiyorum ama yani neredeyse dünyanın tamamı 5 ülke hariç yanlış bilmiyorsam bu anlaşmayı imzaladı ve meclislerinden geçirdi. Ama Türkiye'de hala anlaşma imzalanmadı ve geçerliliği yok. Bu konu hakkında neler söylemek istersin? Paris Anlaşması bize neleri sunuyor ve biz neleri reddediyoruz?
Paris Antlaşması'nın amacı ülkelerin aslında emisyonlarını, karbon emisyonlarını azaltarak sanayi devrimi öncesi ısıtmaya göre 2 derecelik bir artışla sınırlamakta aslında ama 6 sene önce yapılan bir anlaşmaydı bu ve bugüne kadar hiçbir ülke hedeflerini tutturmadı, uygulamadı. Yani Türkiye hedeflerini bile belirlemedi. Çünkü henüz anlaşmayı biz meclisten geçirmedik. Dünyada bu anlaşmayı geçirmeyen 6 ama 5 oluyor. Evet, haklısınız. Galiba Eritre yanlış hatırlamıyorsam artık meclisten geçirecek, yani onaylayacak.
Ama bu anlaşma bile aslında yaşadığımız yıkımın içinde etkisiz, yetersiz kalmaya başladı. Artık yapmamız gereken gerçekçi, hırslı, somut adımlar, hedefler belirleyerek döngüsel ekonomi ve yeşil yeni düzen için çalışmalara başlamalıyız. Bu arada Paris Anlaşması ne yazık ki bağlayıcılık açısından Kyoto Anlaşması gibi değil. Yani imzalayan, işte meclisinden geçiren hiçbir ülke bu anlaşmaya bağlı kalmak zorunda değil. O yüzden bu anlaşmanın koyulan taleplerin artması, daha ciddileştirilmesi, dediğim gibi hırslı bir şekilde hedeflerin konulması gerektiğini düşünüyorum.
Sera gazı emisyonlarında lider ülkeler var. Çin, Amerika gibi. Bazı iller, eyaletler karbon nötr olma sözleri vermeye başladılar bu ülkelerde.
Hı hı.
Evet, bu konu hakkında neler demek istersin? Bir geçerlilik yeri var mı? Etkilerini görmeye başladık mı o sözlerin?
Aslında bugüne kadar hiçbir ülkenin, ki buna Çin de dahil, Amerika da dahil, yeterince hırslı ve gerçekçi karbon azaltımları olacağını duymadık ya da bize göstermediler. Verdikleri hedefler çok uzak tarihler, işte 2050 hedefleri yani. Ve yeterli olmayan azaltımlarla dolu hedefler, boş vaatler yani. Karbon bütçeleri, ulusal havacılık, işte taşımacılık, tüketim, nakliye gibi emisyonları ve eriyen buzullardan çıkan metan gazlarını içermiyor bu verilen talepler, yapılan hesaplamalar. 2030 yılına kadar dünyanın planlanan bir fosil yakıt üretimi var. Bu 1,5 derece hedefiyle tutarlı olandan %120, daha fazlasını oluşturuyor. Kesinlikle mantıklı değil. Bu bir fikir değil. Mevcut en iyi bilime dayanan bir gerçek. Ama biz bu gerçeğe şu anda uymuyoruz. Buna karşı talepler, düzgün talepler, yeterli talepler oluşturamıyoruz.
Ben de son soruma geldim. Hızlı bir etkinlik oldu ama kesinlikle tüm istediğimiz cevapları senden aldık. Biraz da kişisel bir soru soracağım. Sen ileride ne gibi çalışmalarla bu konudaki hareketlerini sürdürmek istiyorsun? Ve ne gibi farkındalıklar yaratmayı planlıyorsun?
Aslında bu çok genel bir soru, o yüzden biraz uzun bir cevap vereceğim sanırsam. Yetişkinler aslında iklim krizini görmezden gelme seçeneğine sahip olsalar da aslında bu çocuklar için bir seçenek değil. Yani bizim kuşağımız için bir seçenek değil bu. Şu anda dünyada çocukların güvenli bir şekilde, güvenli bir ortamda gelecekle yüzleşebileceği bir yer yok. Bu hayatımızın geri kalanı için büyük ölçüde bir gerçeklik ve öyle de olacak. İklim acil durumuyla yüzleşilmesi gerekiyor. Bu krize son Bu krize son verilmediği sürece ben iklim aktivizminden kopmayı düşünmüyorum. 3 yıl önce 11 yaşımda başladım aktivizme ve benim için aslında çok yorucu bir süreç olsa bile iklimle ilgili endişelerim için aynı zamanda bir deşarj, dediğim gibi deşarj alanında oldu. Benim gibi birçok arkadaşım var. Aynı şeyleri hissediyoruz ve bu konuda kararlıyız. Hani iklim krizi bitse bile yine de ben bu konuda devam ederim diye düşünüyorum. İklim krizini çözebilsek de ben burada devam ederim. Çünkü büyük bir ihtimal başka bir krizin geliyor olmasını önlemeye çalışıyor. İnsanları bu konuda bilgilendiriyor. Karar vericilere sunumlar yapıyor olurum diye düşünüyorum. Yani gelecek aslında bize ne getirir tam bilmiyorum. Ama bu kadar az zaman var ve değerliyken bu zaman gelecekle ilgili büyük planlar çok yapamıyorum. Bu kötü senaryoda geleceğimi, ne okuyacağımı, ne meslek yapmak istediğimi çok hayal edemiyorum. Belki hak savunuculuğuna devam etmek için hukuk okuyabilirim. Ama iklim aktivistleri olarak biz dönüşüme ağırlık verilmesini istiyoruz. O yüzden ilk olarak ülkemizde hala açılmaya devam eden kömürlü termik santrallerinin kapanması için çalışmalar yapmayı planlıyoruz. Tabii küresel olarak grevlerimizi de yapmaya devam edeceğiz. Aynı zamanda küçük kampanyalarımızda da bilgilendirme, bilinçlendirme ve yöneticilere baskı yapmaya devam edeceğiz.
Chat'ten sorusu olan varsa yazabilir, hatırlatmasını ben tekrar yapayım. Birkaç saniye yine bekleyeyim. Belki soru gelir.
Hı hı.
Şimdilik soru yok.
Galiba olduğunca açıklayıcı oldum.
Ben
<laughs> Soru olmadığına göre.
kesinlikle, kesinlikle. Benim için en çok değerli görüşmelerimden birisiydi. Hem aldığım bilgiler için hem de senin gibi bir gençle konuştuğum için teşekkür ediyorlar yorumlardan.
Ben teşekkür ederim. Yani geldiğiniz, beni dinlediğiniz, değer verdiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum. Ayrıca size çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü gençlere söz verilmesi bana kalırsa çok önemli bir konu. Hani bunu da küçük bir örnekle birlikte son sözümü söylemek istiyorum. Aslında biz şu anda oy veremiyoruz gençler olarak. Hani en azından ben veremiyorum. Ve benim olduğum hareketteki çoğu kişi işte genelde yaş ortalaması 14-15 olduğu için yine oy veremiyor. Ama aslında çevreyi biz daha çok kullanıyoruz yetişkinlerden. Çünkü mesela dışarıda sokakta biz top oynuyoruz ama yetişkinler orayı sadece işte markete, işe gitmek için kullanıyorlar. Biz aslında o sokakları oynayan, kullanan kişileriz. O yüzden aslında gençlere söz hakkı verilmesi, bizim fikrimizin sorulması gerçekten çok önemli bir şey. Bizlere platform verilmesi. O yüzden teşekkür etmek istiyorum ben de.
Kesinlikle çok haklısın. Tekrardan geldiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Video kaydını YouTube'da yayınlayacağız. İsteyenler oradan da tekrar izleyebilir. Benim diyeceklerim bu kadar. İyi günler.
İyi günler, görüşmek üzere.